Merhaba arkadaşlar. Birkaç gün önce kedimize toksoplazma teşhisi kondu. Daha doğrusu henüz belli değil. Yani F I P de olabilir dedi, toksoplazma da olabilir dedi. E, test yaptırmadık. Çok pahalıymış. Yani detaylı bir te- test yaptırmaya kalksanız e, çok pahalı dedi. O da kesin sonuç vermeyebiliyor dedi. Bu yüzden sadece kan aldı. Kanına bakarak top, toksoplazma gibi görünüyor dedi. Lisa e, bundan birkaç gün önce, yani ilk gittiğimizde yürüyemiyordu, yürüyemez durumdaydı. Şu an ilaçlara, yani tedaviye yanıt vermeye başladı. En azından arka ayaklarını şimdi daha iyi kullanabiliyor. Önce hiçbir şekilde zıplayamıyordu kanepenin üzerine. Şimdi kanepenin üstüne zıplıyor. Ben çok fazla araştırdım bu toksoplazmayı. YouTube'da da çok fazla araştırdım ama YouTube'da hiç yani toksoplazma, kedisi toksoplazma olan birine rastlamadım diyebilirim. Bir kişi vardı sanırım. O kişiye de yazdım, e, henüz cevap alamadım. İnsan merak ediyor. Gerçekten çok zor bir süreç. Hani bakın şu an sendeleyerek yürüyor. Kulakları yana doğru. Göz bebekleri büyüyor. İştahsızlık var. Uyuşukluk var. Böyle çekmek istedim. Siz de bizimle bakalım Lisa iyileşecek mi, iyileşmeyecek mi görün diye. Çünkü ben çok böyle bir video aradım. Bulamadım maalesef. İnşallah size yardımcı olabiliriz.